Bir öğretmen öğrencilerine K, L, M ve N canlılarını kullanarak bir besin zinciri oluşturmalarını istemiş ve tahtaya bu canlılar ile ilgili bazı özelliklerin yer aldığı aşağıdaki grafikleri çizmiş. Ardından öğrencilerinden bu grafiklerden yararlanarak aşağıda verilen kutucukları uygun şekilde doldurmalarını ve besin zincirini tamamlamalarını istemiş. Buna göre doğru şekilde tanımlanmış besin zinciri ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye soruluyor. Bakalım. Şimdi birey sayısının K'da daha fazla olduğunu görüyorum. Şimdi besin zincirinde sağa doğru gittikçe birey sayısı azalır. O zaman K, N'ye göre daha solda olmalı. Biyolojik birikime baktığımda ise arkadaşlar sağa doğru gittikçe biyolojik birikim artar. Bu durumda M, N'ye göre daha sağda olmalı. Aktarılan enerji miktarına baktığımda sağa doğru gittikçe aktarılan enerji miktarı azalacak. Bu durumda L, K'ya göre daha solda olması gerekiyor. Yani oluşturduğumuz bakın besin zincirinin sıralaması bu şekilde olacak. Yani L üretici, K, N ve M ise tüketiciler. Şimdi burada hangisi doğrudur diye soruluyordu. Bakıyorum K canlısı güneş enerjisini kullanarak besin üretebilir demiş. Yani K canlısı için üretici demiş ama bakın L canlısı üretici. Birey sayısının en az olduğu canlı grubu kesinlikle N'dir demiş. Şimdi biz ne dedik? Sağa doğru gittikçe birey sayısı azalır dedik. En sağda olan M'nin birey sayısı az olur diyeceğiz. Bir üst basamağa enerji aktarımı en fazla olan canlı grubu L'dir diyor. Bakın sağa doğru gittikçe aktarılan enerji miktarı azalıyordu. Bu durumda en solda L'dekinin bir üst basamağa enerji aktarımı en fazladır. Yani bu ifade doğru. M canlısı otçul canlılar grubunda yer alır demiş. M canlısı burada arkadaşlar üçüncü tüketici. Otçul olan hangisidir? Üretici ile beslenen K canlısıdır. Yani D şıkkı da yanlış. Hangisi doğrudur diye soruyordu. Buradan cevabımız C şıkkı olacaktır.